Açıkça Açıkla iftiharla sunar. Doğal seçilim nedir? Doğal seçilim, evrim teorisi içerisinde yer alan anahtar kavramlardan biridir. Doğal seçilimin ne olduğunu ve neden bu kadar önemli olduğunu anlamak için öncelikle diğer iki evrimsel konsepte hızlıca bir bakalım. Soyun değişimi ve çok önemli bir fikir olan ortak soy. Soyun değişimi gözlemlenebilir bir gerçekliktir. Ebeveynlerin yavruları sıklıkla ebeveynlerinden bir miktar farklı görünür ve öyle davranırlar. Aynı zamanda birbirlerinden de biraz farklıdırlar. Ebeveynlerin soyundan gelirler ancak bazı farklılıklara sahiptirler. Yavrulardaki farklılıkların bir kısmı rastgele meydana gelen genetik mutasyonlardan kaynaklanır. Ortak soysa dünyada yaşayan tüm canlıların birbirleriyle akraba olduğunu söyleyen fikirdir. Hepsi ortak bir atanın soyundan gelirler. Soyun değişimi sürecinin çok çok sayıda nesil boyunca işlenmesi sonucunda tek bir türün günümüzde gördüğümüz bütün canlı çeşitliliğini oluşturduğu düşünülmektedir. Ortak soy kavramı doğrudan gözlemlenebilir bir gerçeklik değildir. Zamanda geriye giderek onun oluşunu izleme şansımız yoktur. Bunun yerine ortak soy devasa bir gerçekler topluluğundan çıkarılan bir sonuçtur. Bu gerçekler birbirinden bağımsız bir şekilde fosillerde, genetikte, karşılaştırmalı anatomide, matematikte, biyokimyada ve türlerin dağılımında yapılan araştırmalarla keşfedilmiştir. Ortak soy kavramını destekleyen gerçekler o kadar ezici bir çoğunluktadır ki bu konseptin üzerinde antik zamanlardan beri düşünülmektedir. Fakat geçmişte birçok filozof ve bilim insanı tarafından bu fikir tek bir ana sebeple reddedilmiştir.
Yalnızca rastgele biçimde meydana gelen kaostan düzen ve karmaşıklık elde edemezsiniz efendim.
Evet, canlıların vücutları ve davranışları aşırı karmaşık ve düzenlidir. Soyun değişimi ise basitçe rastgele çeşitlilik üretir. Tarih boyunca kompleks yaşamın basit yaşamdan rastgele çeşitlilik sayesinde nasıl geldiğini kimse açıklayamadı. Ta ki Charles Darwin doğal seçilimi keşfedene kadar. bin sekiz yüz dokuzdan bin sekiz yüz seksen ikiye kadar yaşayan Charles Darwin bir doğa bilimciydi. Yani doğayı çalışıyordu. Kariyerinin başında bir gemiyle dünyayı gezerek hayvanlar ve bitkiler topladı. Gezileri sırasında Darwin ortak soy kavramıyla oldukça ilgilenmeye başladı. Bazı adaların sadece o adalara özgü bitki ve hayvanlara sahip olduğunu fark etti. Dünyada başka bir yerde bulunamıyorlardı. Ancak bu canlılar genelde şaşırtıcı bir şekilde yakındaki kıtalardaki canlılara oldukça benziyorlardı ve benzer davranış sergiliyorlardı. Galapagos adalarındaki kaplumbağalar Afrika'dakilerden ayırt edilebiliyordu. Buna rağmen boyutlar haricinde Güney Afrika'daki bir tür ile neredeyse birebir aynıydılar.
Darwin bu benzerliklerin en iyi şekilde ortak soy ile açıklanabileceğine inanıyordu. Uzun zaman önce anakaradan bir kaplumbağa olası bir fırtına kalıntısı üzerinde adalara sürüklenmiş ve vardıktan sonra yumurtalarını buraya bırakmış olabilir mi? Binlerce yıl boyunca soyun değişimi nedeniyle oluşan rastgele çeşitlilik adadaki canlılarla ana karadakileri o kadar fazla değiştirmiştir ki artık aynı tür olarak kabul edilemezler. Bu fikir Darwin'e mantıklı gelmiş olabilir ama ufak bir sorun var. Adadaki canlılar ana karadaki kuzenlerinden rastgele bir biçimde farklı değildi. Ada yaşantısına özel olarak adapte olmuşlardı. Galapagos on sekiz adadan oluşan bir yapıdır. Birçoğunda kaplumbağalar yaşar. Büyük adalarda bol miktarda çim ve bitki örtüsü bulunur. Buradaki kaplumbağalar çok daha ağırdırlar ve kubbe benzeri kabukları vardır. Bazı küçük adalarda ise çok az çimen vardır. Bu kaplumbağalar adadaki kaktüslerle beslenmek zorunda kalırlar. En iyi kaktüs yaprakları ise ağaçların en üzerinde yetişmektedir. Neyse ki şanslılar. Bu adadaki kaplumbağalar uzamış ön bacaklara ve eyer benzeri kabuklara sahiptirler. Bu sayede boyunlarını ekstradan uzatabilirler ve yemeklerine ulaşabilirler. Adeta bu ada canlıları kendilerine has bu çevrede yaşamaya uygun ve mükemmel şekilde biçimlendirilmişlerdir. Peki bu biçimlendirme nasıl oldu? Tek başına rastgele soyun değişimi asla böyle bir şeyi yapamazdı. Darwin seçici çiftleşmeyle yani yapay seçilimle ilgili bilgilerden yola çıkarak bu soruya bir yanıt buldu. Binlerce yıldır çiftçiler vahşi bitki ve hayvanları alır, seçici çiftleşme sürecini kullanarak vahşi yapıları evcil yapılara dönüştürürlerdi. Böylece insan kullanımı ve tüketimine çok daha uygun hale getirirlerdi. Süreç yavaştı ama basitti de. Tek bir bitki yüz tane tohum üretiyorsa bunların birçoğu ebeveyn bitkiyle birebir aynı olacaktır. Ancak birkaçı birazcık farklı olacaktır. Bazı çeşitlikler yani varyasyonlar istenmedik olacaktır tabii. Küçük olma, acı olma, hastalıklara açık olma ve bunun gibi. Bazı diğer varyasyonlarsa çok değerli olacaktır. Kalın ve daha kalın yapraklar gibi. Eğer ki bir çiftçi sadece en iyi bitkilerin büyümesine ve bir sonraki nesli üretmesine izin verirse, küçük pozitif değişimler çok sayıda nesilde birikecek ve nihayetinde çok daha üstün bir bitkinin oluşmasını sağlayacaktır. Brokoli, karnabahar, kara lahana, Brüksel lahanası ve bizim bildiğimiz lahananın İngiliz kanalının kıyılarında bulunan tek bir vahşi ot türünün farklı soyları olduğunu duymak sizi şaşırtabilir. Bu orijinal bitkinin bugün gördüğümüz tüm çeşitlerine evrimi, dünya etrafındaki farklı çiftçiler tarafından dikkatle yönlendirilmesi ve farklı özellikleri seçmeleri sonucu oluşmuştur.
Şunu söylemekte fayda var. Aslında çiftçi hiçbir şey yaratmamaktadır. Rastgele olan soyun değişimi yeni özellikler yaratır. Çiftçi basitçe bu yeni yaratılan özelliklerin hangilerinin üremeye elverişli olduğunu seçer ve hangilerinin eleneceğini belirler. Darwin şunu ileri sürdü. Doğanın kendisi de seçim yapabilir. Her ne kadar bir çiftçi gibi zeki bir beyni olmayabilir. Ancak doğa içerisinde yaşamak için aşırı tehlikeli bir yerdir. Sizi öldürebilecek mikroplar vardır. Sizi yiyebilecek hayvanlar. Mesela sıcaktan ötürü ölebilirsiniz. Ya da soğuktan. Ebeveynler çeşitli yavrular ürettikçe doğa sırf içerisinde yaşamak zor olduğu için bu çeşitlerden hangilerinin hayatta kalıp üreyeceğini, hangilerinin ise yaşayamayacağına karar vermiş olur. Nesiller geçtikçe canlılar kendi belirli çevrelerinde hayatta kalmak ve üremek için daha uyumlu hale gelirler. Darwin bu sürece doğal seçilim adını vermiştir. Darwin bin sekiz yüzlerin ortasında bu fikri ileri sürdüğünden beri doğal seçilim hem doğada hem de bilim laboratuvarlarında sayısız defa çalışılmış ve gözlemlenmiştir. Basit bir fikir olarak başlayan şey şu anda resmi bir şekilde gözlemlenmiş bir gerçektir. Darwin'in keşfi doğal dünyayı anlayışımızı müthiş miktarda genişletti ve bilimde sayısız yeni atılımı mümkün kıldı ve bilim insanlarının ciddi anlamda ortak soy üzerine düşünebilmelerini sağladı. Toparlamak gerekirse doğal seçilim tam olarak nedir? Doğal seçilim, rastgele evrimsel değişimlerin doğa tarafından tutarlı, düzenli ve rastgele olmayan bir şekilde seçilmesi sürecidir. Soyun değişimi süreci sayesinde yeni özellikler rastgele üretilir, sonrasında doğa bunlardan hangilerinin tutulacağına dikkatlice karar verir. Pozitif değişimler birçok nesilde birikir, negatif olanlarsa hızla elenir. Bu basit ve sürekli olan süreç sayesinde her ne kadar düşünen bir aklı olmasa da doğa akıl almaz derecede karmaşık ve güzel canlılar yaratabilir. Ben Umut Efe ve bu da doğal seçilimin açıkça açıklanmış halidir.